Selamlar herkese, ben Atakan. Bugün sizlerle serimizin 9. videosu olan fill metoduyla devam edeceğiz. Bu metotla dizimizdeki tüm değerleri belirlediğimiz bir ifadeye çevirebiliriz. Fakat işlem sonucunda dizimizde değişmiş olacaktır. Hadi örneklerle bu metodu anlamaya çalışalım. Bu arada bir hatırlatmayla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Normalde örnekleri oluştururken kullandığım ifadeler, değişkenler Türkçeydi fakat bundan sonraki süreçte örnekler için kullanacağım ifadeler İngilizce olacak. Sebebi ise hem kendi yazılımda kullandığım standardı oluşturmaya çalışmam hem de daha hatasız bir isimlendirme yapmaya çalışmış olmamdır. Bu açıklamayı da söyledikten sonra hadi devam edelim. Öncelikle dosyamızı oluşturalım. Fill.javascript diye oluşturduk. Şimdi değişkenimizi oluşturarak işe başlayabiliriz. Her zaman yaptığımız gibi const, normalde sayılar diyorduk. Bundan sonra numbers diyelim ve dizimizi oluşturalım. Birden 5'e kadar olan doğal sayılar içinde tutan bir değişkenimiz olsun. Dizimiz olsun. Daha sonra numbers.fill metodunu çağırdığımızda ve tabii ki de bunun içerisine dizi elemanlarını değiştirmek istediğimiz ifadeyi yazmamız lazım. Tüm ifadeleri Atakan diye değiştirelim. Bunu ekrana yazdırdığımızda Ctrl S dedik. Buraya geldik. Node fill.javascript dediğimizde dizimizdeki tüm elemanların Atakan şeklinde değiştiğini görebiliriz. Bunu bir değişkene atalım arkadaşlar. Bir şey göstermek istiyorum sizden. Const change diyelim. Değişen anlamında kullanmak için. Ctrl C deyip bunu alta yazdıralım ve change değişkenimizi yazdıralım. Bakalım ne olmuş. Normalde numbers'ı yazdırdık. Numbers default değeri olarak 1'den 5'e kadardı. Ama daha sonra biz bunu fill metoduyla değiştirdiğimiz için, yani metodun da içerisi değiştiği için gördüğünüz gibi ne kadar biz burada yine numbers'ı da yazdırmak istesek ifadenin içerisini değiştirdiğimiz için buradaki tüm dizi elemanları Atakan şeklinde değişmiş oldu. Sadece bu şekilde tüm ifadeleri de değiştirmiyoruz arkadaşlar. Bunun yerine şunları silelim. Bunlara ihtiyacımız kalmadı. Bunun yerine biz buraya parametreler de gönderebiliyoruz. Mesela diyebiliriz ki şuradan şuraya kadar olan ifadelerin içerisini şu yap. Geri kalanları da boş ver diyebiliriz. Şimdi şurayı bu numbers kullandığımız için numbers 2 diye değiştirmek istiyorum. Numbers 2.fill numbers 2'yi yazdıralım. Şimdi değişkenimizi nasıl kullanacağımıza, parametreleri nasıl kullanacağımıza bakalım.
Evet, bu numbers 2 ifadesindeki elemanların hepsinin içerisini 0 yapalım. Pardon, hepsi demişim. Belirlediğimiz aralıktaki ifadelerin değerini 0 yapalım. Öncelikle hangi değere çevirmek istiyorsak birinci parametre olarak onu gönderiyoruz. Değişkenlerin içerisini 0 yapacağız. Yani buradaki değerlerin içerisini 0 yapacağız. Ve şimdi de aralığı belirtmemiz lazım. Hangi aralıktan hangi aralığa olduğunu söylememiz lazım. Biz ne yapalım? Birinci indeksten başlasın. Dördüncü indekse kadar olan ifadelerin hepsini 0 yapsın. Yani ne dedik? Bir sabit kalacak. 2'yi, 3'ü, 4'ü 0 yapacak. 5 de sabit kalacak. Her zaman ilk ifadeyi yani başlangıç değerini de 0 olacak şekilde ayarlıyor. Fakat buradaki biz bitiş değerini bu içerisinde bulundurduğumuz kümeye dahil etmiyoruz. Şimdi bunu Ctrl S deyip çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi birinci ve dördüncü indisimizin sabit kaldığını, arada kalan indislerin ise değiştirdiğini, değerlerin değiştiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Örneklerimiz bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Konuyla ilgili soru veya görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.